Annem sağ olsun kahvaltıyı hazırladı. Hadi bakalım. Bizim cadı acıktı. Vallahi acıkınca midem var ya, sanki böyle ejderha üflüyor midem, mideme ateş üflüyor. Öyle bir yangın var. Biz başlayalım, afiyet olsun bize. Annem de geliyor şimdi zaten. Herkese merhaba. Anneciğim Allah kabul etsin. Ben de şu yastıkları dizeyim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Evet.
Otur otur özü diye.
Tamam anne, mutfaktaki şeyleri bırakayım.
Ya onları koma komaysan sen değil sen ha.
Anne yastıkları koymayayım, nasıl koymayayım?
Yok yok yok. Komayla kalsın.
Anneciğim sırtımızı da aslıyor, yaslıyoruz. Bu, bu arada halı yıkama, şey koltuk yıkama makinemiz gelmiş.
Tamam oldu. Tamam.
Şuraları da yıkayacağız, lekelerini.
Tamam otur. Onları getirmem bile.
Evet biz annemle kahvaltı... Tamam <laughs> annem bulaştık. Biz annemle kahvaltımızı yaptık. Şimdi annem Kur'an'ını okuyor. Ben de mutfakta biraz işlerimiz var. Planlı bir elektrik kesintisi vardı maalesef. üç saat elektrik yokmuş. üç saat elektrik olmayınca ne oluyor? Su da olmuyor. Şimdi mutfağa bir gidelim. Mutfakta neler yapıyoruz? Aa, bu arada çant- çantamızı gösterelim tekrardan. Şöyle annemin yaptığı çanta. Zaten göstermiştim de. Tekrardan şöyle bir göstereyim size. Şu şekilde. Çıt çıt. Çıt çıtı da annem dikmeye başladı. Sonra ben dikeyim dedim anneme. Şu şekilde. Kulplarını da arkadaşım ördü sağ olsun. Böyle işte al çık çantası. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Siz de yorum yazın. Bu şekilde. Şimdi bir de ben internetten bez almıştım. Arkadaşlar kelimesini çok kullanıyordum değil mi? <laughs> Kullanmayacaktım çok fazla. İnternetten temizlik bezi falan almıştım. Onları size göstereyim. Yorumlar çok iyiydi. Alırken biraz fazla aldım. Çünkü hem ihtiyacım oluyor hem de kargo parası vermek istemedim. Yani uzun bir süre kullanırım mutfak bezi. Evet, ne almışım bir bakalım. Zaten bunlar e, mikrofiberli mutfak bezi. Mikrofiberli ben başka markalarınkini kullanıyordum. Vileda'nın falan. Hala da var elimde gerçi birkaç tane. Bunlar da koku yapmıyormuş. Öyle yazıyordu yorumlarda. O yüzden bunları da almak istedim arkadaşlar. Şöyle üç adet mikrofiberli mutfak bezi aldım. kırka kırk boyutları. Renkli aldım. Hani çünkü aynı renk e, gri'nin gri, ben ilk başta sadece gri alacaktım. Sadece gri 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 böyle e, içim bayılmasın diye Sadece bunu almadım. Bunu da aldım aynı şekilde arkadaşlar. Farklı renk. Pembe, yeşil, mavi. Bu üç adet. Burada da üç adet olması lazım. bir, iki, üç. Evet. Bu da cam bezi. Bunun da yorumları çok iyiydi. Camları silmek için aldım zaten. Yani cam olur. İşte bilgisayar ekranı olur. Böyle telefon ekranı olur. O tarz yüzeyleri silmek için bunu aldım. Yani ben yorumlara çok bakıyorum. Yorumları, yorumları, yorumlara göre sipariş veriyorum. Evet. Bu da renkli. İçimiz açılsın dedim. Kelebekli falan. Bu da aynı şekilde mikrofiberli mutfak bezi. Hani bu kullandığımız sarı bezler, renkli bezler var ya. Eskiden sadece sarı bezler vardı. Turuncuları falan. Renkleri sonradan çıktı. <laughs> Evet. Bu şekilde bakalım. Umarım memnun kalırız. Hatta bir tanesini şunu çıkarıp kullanacağım şimdi. Hem bir de bu var. Ne yazıyor? Magic paslanmaz telli sünger. Bunu daha önceden zaten uzun yıllardır kullanıyorum. Elimde elimdeki yıpranmış biraz. O yüzden bunu da sipariş verdim. Evet, sipariş verdiklerim bunlar. Hatta bunu dün mü geldi? Açamadım. Bu arada halı yıkama makinesi, işte halı koltuk yıkama makinesi sipariş etmiştik. O da gelmiş. Şu an güvenlikte çünkü elektrik olmadığı için hani güvenliğe bırakmalarını söyledim. sekiz kat çıkmalarına hani gerek yok diye kargocuların. Annemin detoks suyu. <laughs> Merhaba. Evet, başka ne yapıyoruz mutfakta? Evet, yemeğimizi yemeğe başladık. Şöyle e, güveç yapalım dedik. Annem patlıcanları böyle doğradı, suya bıraktı. Tabii su gitmeden önce her şeyimizi dedik, en azından suyumuzu hazırlayalım, yemeğimizi. Kuzu etini haşlıyoruz. Haşladıktan sonra, piştikten sonra ne yapacağız? Biraz kavuracağız yağda. Ondan sonra annem işte güveç yapacak. Yaparken de çekerim. Annemin güveci de güzel oluyor. Konserve kullanırız büyük ihtimalle. Zaten konserve var. Domatesimiz o kadar yok. Bir de kayısı almıştık cuma günü şeyden. Bu eşimin arkadaşının gönderdiği değil de pazardan aldığımız kayısı. Bunu da hoşaf yapalım dedik. Bir de burada kirazlarımız var. Bunları da ayıkladım. Bunları da aynı şekilde işte hoşaf gibi yapacağım. Şimdi bunları başlayalım. Hadi bakalım, bunları da suyun da, suyu hazırlamıştım zaten. Şunun içine bırakacağım. Ara ara gösteririm size zaten. Evet, kirazımı da bıraktım. Kirazımız da kaynayacak. Buna birazdan artık şeker bırakırız.
Evet, annem bunu, annemden ben bundan istemiştim. Örmüştü sağ olsun, tutacak. Annemin çeyizinde vardı yıllar yıllar öncesinden. Sonrasında annemden istedim tekrardan. Annem ördü benim için. Sağ olsun, var olsun. Tabii birileri görmüş, birileri daha istemiş. Annem de kıramamış. Şimdi yapacak. Ee, bunu yapmadan önce, bu arada elektrik de geldi çok şükür Allah'ım. Yani elektriksiz, elektrik olmadan, su olmadan gerçekten hayat çok zor. Bir de burada elektrik gidince su da gidiyor arkadaşlar. Haliyle daha bir sıkıntı. Şimdi bir de annem, annem şey yapıyor. Ben e, hoşafları yaptım birini, diğeri de pişmek üzere. Annem, anneciğim güveç yapıyor. Değil mi annem? Değil mi Fatoş? Bakalım ne yapıyor Fatoş?
Ha?
Fatoş ne yapıyor?
O sönüp.
Kim söndürmüş?
Fatma zaten.
Aferin Fatma.
Ben dedim bunu yandırın, buna koyalım.
Anne bu çok büyük değil mi?
Bu mu?
E tamam o zaman getir.
Böyle altını kısar ha.
Tamam hadi getir. Ha, anne ne yaptık şimdi?
Biber de ölsün, biber de ölsün.
Biber, soğan, sarımsak, patlıcan, konserve güveç atacağız içine.
Onu da yakacağım, onu atacağım. He. Sarımsak sonra koyacağım dur.
Böyle.
Bir de bulgur pilavı var, bulguru.
Var anne, yaparız.
Pilavı çabuk bunu suyundan yaparız ha.
Yaparız. Aa evet evet çok güzel olur. Ha orada yapacaksın.
İşte onu. He, bunu böyle az koyarız.
Tamam anne. Sen buradan çık, ben orayı toplarım şuraları.
Tamam topla.
Tamam anneciğim, eline sağlık. Ellerinden öpüyorum.
Ta sen çık, ben bunu bastım hele.
Neye basıyorsun?
Tamam. Yani üstüne hep üst üste bastım hele orayı temizle.
Ha tamam aynen.
Tamam hadi.
Sen işlerini bitir aynen.
He, ben gidin buradan, sen hele gel.
Bu biraz daha açılsın anne. Böyle güzel değil.
Tamam ben karışmıyorum, karışmıyorum. Sen git hadi.
Aynen sen karışma. Hadi bakalım.
Hadi sen git.
Acıysa ben de yiyemem zaten.
Seni var ya.
Çok mu acı? Yok yok, gider acısı.
Biz pilav yeriz, boş ver. Olmadı iki, iki tane patatesi var ederim.
Hoşafımız da hazır. Fatoş'cum hadi, çok acıktık biz kızımla. Bu da yemeğimiz. Oh mis gibi. Hadi bakalım. Bir de pilav yapacağız, tamam. Evet pilavımız da hazır. Sağ olsun annem yaptı. Şöyle biraz sulu olmuş sanki annem. Anneciğim olsun neyse. Şöyle ağzı açık kalsın, buharı çıksın. Burada da güveç. Bakalım hala sıcak. Hoşafımız var ama hoşafımız soğumadı. Turşu bıraktım şöyle. Turşumuz var. Şurayı kurup yiyelim bakalım.
Boş bir tabak getir. Hadi afiyet olsun. Çıkarayım mı ekmek yiyorsanız? Bak bilerek çıkarmadım ha.
Yok yok.
Neyse.
Ne bileyim.
Hadi gidiyoruz yetmiş beşe parka.
Ay bu sinek nedir?
Kendimize oturacağız. Serin, anne ne güzel serin serin. Neyse arabada şal var, üşürsen sen.
He?
Üşürsen arabada şal var.
Yok yok.
Nasıl yok?
S- e, şey dedi götürme bir şey. Orası sıcaktır anne.
Meral ne dedi?
E, dedi biz çıkıyoruz dedim biz de çıkıyoruz da geliyoruz tamam dedi.
Ha. Tamam, arabaya binince Seda'yı ara.
İşi biten geliyor üzerine buralar. Sen canım.
Parka geldik, yürüyoruz.
Niye geldin? Yemek geleydi böyle gidelim. Sen yürü.
Seda oradan gidince ben de oradan gideceğim. Aynen buradan düşeriz. Ramazan görse kızardı şimdi.
Sen düz yoldan git. Çaprazdan gitme. Yürüyemiyorum.
Tam buradan gidiyoruz işte.
Tamam.
Ha şurası işte ahşap oyun alanı.
Solda ne dedin?
Anne buradalar işte, burada.
Şöyle bak. Ben zaten çok demli içemediğim için bile bile açık bıraktım.
E açık içtiler canım.
Açıksa su da var.
Ha.
Şurada biraz. Aman şu çayına dikkat et.
Aynen, aman dikkat et elin yanmasın. Ben alışkınım.
Ne kadar büyük oldu. Bir dakika verim size.
Ya eğitimi de işte iyi olan öğretmenler de var.
Burada var anne bir sürü. Var burada var.
Zaten sen ortamına bakıyorsun.
Aynen.
Bir de zaten oraya gelenlerin hepsi zaten çocuğun eğitim merkezine, özel ders alıyor öğretmen
Değil mi? Zaten biz
Bayağı kalabalık buralar. Park yetmiş beş. O çıkmış elektrikler.
Kadar kalın. Bileyim bileyim ya arabalardan.
Norveç'in hepsinde var.
Ben biliyorum.